Ve sevgili seyirciler, CHP'den bir Gürsel Tekin geldi şimdi konuğumuz oldu. Kendisinden rica ettim eksik olmasın çünkü siyasi kulisleri, en son tartışmaları kendisiyle değerlendireceğiz. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Hemen şu Cumhurbaşkanlığı meselesiyle başlamak istiyorum. CHP'liler bekliyor, MHP'liler bekliyor. Adalet Kalkınma Partisi'nde Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında neler oluyor? Buyurun.
İsmail Bey, önce istiyorsanız bütün bu sürecin arka planına bakarsak daha net meseleleri anlamış oluruz.
Tabii.
Hatırlarsanız eski genel başkanımıza ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerine büyük bir şantaj ve tuzak kuruldu. Ve hemen arkasında ana muhalefet ve muhalefetin dinlendiğini Taraf Gazetesi belgeleriyle koydu. İktidarın en ufak bir şeyi olmadı. Bir tepkisi olmadı. Bunun üzerine ben bir soru önergesi verdim. Dedim ki hani muhalefeti Sayın Kılıçdaroğlu'nu dinlemenin bir külfeti yok. Sayın Kılıçdaroğlu'nu dinlersiniz, hiçbir şey elde edemezsiniz. Zaman kaybıdır. Ama siz dinleniyorsunuz. Sizin dinlendiğinizi bakın tabii 2012 yılında, bakın tarih burada, 2012 yılında sormuşum.
Yani Başbakan'a söylediniz bunu. Ne zaman? Evet.
Ve bütün 7 madde üzerine nasıl dinlendiğini, hangi alanlarda neler olduğunu, tadilattaki, tamirattaki kablolarında bilmem nesine kadar ikaz etmişiz.
Nereden biliyorsunuz?
Efendim biz de Fizan'da yaşamıyoruz yani. Bana verilen cevaba bak ne olursunuz yani bizim milletvekili.
Bir dakika, önce ne sordunuz? Bir iki cümle okur musunuz?
Bakın tabii müsaade ederseniz gözlüğümü takayım da öyle okuyacağım, evet.
Estağfurullah, tabii ki. Hepimiz gözlük takıyoruz.
Bir kere biliyorsunuz Ankara kulislerinde ve gazetelere de yansıyan işte özellikle Başbakanlık koruma şeyinde silahın çekildiğini, hatta hatırlarsanız ciddi sıkıntıların olduğunu, bu sıkıntıların tabii silahlar çekildi vesaire vesaire bir sürü şeyler elde edildi ve bunun üzerine bir tadilat tamirata başlandı.
Evet. Hatırlıyorum. Başbakanın koruma memurları arasında bir kavga çıktı, silahlar çekildi diye gazetelere yansıdı.
Tadilat tamiratla ilgili 7 tane soru sormuşum. Yani çok uzun olacağı için okumak istemiyorum.
Bir tanesini ben şöyle okuyayım.
Ya bir tanesini şunu söylüyorum. Mesela en önemlisi, evet, bu bağlamda makamımıza kadar ulaşan yasa dışı yapılanma ile ilgili bir soruşturma başlattınız mı?
Başbakanla ilgili olan.
Şimdi 7 tane maddeye bakıyorsun, tadilat dahil olmak üzere.
Bu tadilatı bilmeyenler olabilir izleyenlerimiz için de.
Tadilat sonrası bulunduğu, bakın,
Başbakanlıktaki, çok özür başkanım, Başbakanlık binası tefriş edildi, tadilata alındı, yenilendi. O günlerde maliyeti konuşuldu vesaire. Onunla ilgili konuşuyoruz.
tabii maliyeti önemli değil. Aynı zamanda burada böceklerin bulunduğunu ve bu böcekler kimden çıktı, herhangi bir soruşturma yapıldı mı yapılmadı mı, hiçbir şey yapılmadı. Ve bana böyle gerçekten gayri ciddi bir cevap, işte mesela Sayın Bozdağ göndermiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı tarafından yaptırılan söz konusu tadilatlar eskimiş ve ekonomik ömrünü bitirdiği için biz bu tadilatı yaptık falan, böyle işte laf olsun diye cevap vermişler.
Evet.
Ve bunun üzerine 1,5 yıl sonra Başbakan kendisi bir televizyona çıktı, itiraf etti. Evet dinleniyorum dedi. Ve Tekrar bir soru sordum. Sizi dinleyenlerle ilgili herhangi bir soruşturma açtınız mı? Maalesef o da açılmadı. Niye bunu anlatıyorum? Bunu anlatayım ki Cumhurbaşkanı ile ilgili de 40 gün önce ben gazetelerde, hatta sizin de tartışma konunuz oldu haklı olarak.
Evet, neden? Evet.
Gazetelere Sayın Cumhurbaşkanı'nın tehdit edildiğini, Sayın Cumhurbaşkanı'nın önüne bir belgenin, kasetin konulduğunu, bir ülkenin Cumhurbaşkanı eğer gerçekten güvenilir bir ortamda değilse yurttaş olarak hiçbirimiz güvenilir bir ortamda değiliz ve hatta çağrıda da bulundum Sayın Cumhurbaşkanı'na. Sayın Cumhurbaşkanı, kimler sizi tehdit ediyor? Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz size sonuna kadar sahip çıkarız. Hiç kimsede ses çıkmadı. 55 gün önce söylemişim. Ama dün baktım ki bütün gazetelerin manşetinde Başbakan yine kendisi itiraf etti.
Çünkü Başbakan söyledi. Başbakan deyince Cumhurbaşkanı'nı da dinliyorlar.
Evet.
Başbakanın da işte Genelkurmay Başkanı'nın da şantaj kasetleri var ellerinde dediği için.
Ama şimdi bu ne oluyor şimdi? Bu çok tehlikeli.
Ne sonuç çıkacak?
Valla ne çıkacağını bilmiyorum ama şu çok tehlikeli. Eğer bir ülkenin yöneticileri, hele özellikle böyle Orta Doğu coğrafyasında ciddi sıkıntısı olan bir ülkenin etrafında bütün düşmanlarıyla örülmüş bir ülkenin güvenlik, yöneticilerin güvenliği yoksa bu çok tehlikelidir. Şimdi biraz önce bir soru sordunuz. Haklı olarak bizi izleyen vatandaşlar da diyecek ya nereden biliyorsunuz? Ben Rahman insanım. Çok şükür sabah erken kalktığımda kafamda hiçbir şeytani planla çıkmamışımdır. Hayatımın hiçbir alanında.
Çok güzel.
Bunu bütün çevremdeki insanlar bilir. Bana kim tuzak kurmaya kalksa hepsi tuzağa batmıştır. Ve daha ileri gidiyorum. Sizin de ortak tanıdığınız rahmetli Şakir Süter dahil olmak üzere bir gazeteci dostlarımızla biz bir akşamüstü kahve sohbeti yaparken 2006 yılında İsmail Bey, 2006-2014'teyiz. 2006 yılında Başbakanına Fethullah Gülen'in nasıl kavga edeceğini anlattığım için o gazeteci dostumuz benimle ilgili aman Allah'ım neler yazmadı.
Evet.
Ergenekonculuğumdan bilmem nesime. Dün de kendisini aradım.
Bir şey soracağım.
Dedim ki evet.
Evet. Bir şey soracağım. Hadi Özışık değil mi o?
Evet Hadi Özışık.
Hadi Özışık meslektaşımız.
Evet.
Evet. Şimdi
Bir daha çok birkaç şey daha var. 28 Şubat döneminde Sayın eski Genel Başkanım Sayın Baykal'a anlattıklarım, rahmetli Ecevit dönemindeki, evet rahmetli Ecevit'le ilgili, yani bu biraz da bir öngörüdür.
dün Hadi ile konuştunuz yine.
Belki biraz da Rahman'ı düşünüyoruz.
Bir şey sormak istiyorum. Başbakanla Cumhurbaşkanı arasında bir satranç oynanıyor.
Bir satranç oyunu yok.
Nedir?
Benim gördüğüm kadarıyla Başbakan özellikle Sayın Gül'ün 2007 döneminde de Cumhurbaşkanı olmasını çok arzu etmiyordu. Bütün hiç istemiyordu.
Çok değil, hiç istemedi.
Maalesef koşullar Sayın Gül'ü Cumhurbaşkanı yaptı. Görünen şu ki Sayın Gül'le ilgili ve özellikle Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın olası Cumhurbaşkanı adayı olma ihtimalini Düşünerek havuz medyası çok ciddi saldırıda bulunuyor. Yani Sayın Başbakan'ın ne yapmak istediğini havuz medyasına baktığınızda o fotoğrafı görebilirsiniz.
Manşetlerden anlayabilirsiniz.
Tabii yani düne kadar Anayasa Mahkemesi Başkanı sizin baş tacınızken birdenbire fotoğrafların çıkması, hatta daha ileri gidiyorum.
Tabii canım. Tabii canım.
Önümüzdeki günlerde daha ilginç belgeler Sayın Anayasa Mahkemesi Başkanı ile ilgili öyle bir söylentiler var.
Kimle ilgili? Aleyhinde. Ama biliyorsunuz bizim memleketimizde aleyhinize çok saldırı olursa sizin yıldızınızın parladığına delalettir.
Çok da öyle olmayacak. Ya şunu herkesin çok iyi bilmesi lazım. Özellikle son dönemlerde yaşamış olduğumuz bu 17 Aralık'tan sonraki süreç, bu süreci öyle %43'ler, %93'lerde kapatmayacaktır. İlahi adalet bile bunu kabul etmez. Herkes bir gün bunun hesabını verecektir.
Net net birkaç soru soracağım.
Siz eski Ankara gazetecisiniz. Eskiye dönün. Bir başka başbakan bir fotoğrafla çıkmıştı, hatırlar mısınız?
Evet, aile fotoğrafları, Cumhurbaşkanlarından, başbakanlarından, evet.
Evet, o aile fotoğrafında kim var şimdi? Bu aile fotoğrafında da kimse olmayacaktır İsmail Bey.
Tabii efendim, ben geçmişte de böyle bakardım Tansu Hanım'a, Mesut Bey'e.
Of.
Hiç bitmez zannederdim o iktidarlar.
Biter.
Gazeteci muhabir olarak takip ederdim. İnsan ölümlü, insan ömürlü, hayat gelip geçici ve bütün iktidarlar gelip geçici. Net birkaç soru sormak istiyorum.
Tabii.
Biraz hızlanmak istiyorum başkanım.
Tabii.
Bir, Başbakan, Cumhurbaşkanı olmayı kesin kafaya koymuş mu sizce?
Çok zannetmiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Olmama ihtimali de olma ihtimali kadar mı var?
Vallahi olmama ihtimali çok çok yüksek, onu açık söylüyorum. Daha ziyade olası adaylık beklentisi olanların önünü kesmektir bu böyle bu talebi kamuoyuyla paylaşmak.
Peki onun kafasında kim var Cumhurbaşkanı adayı olarak?
Mutlaka kendisi var da kendisinin zor olacağını bildiği için koşullar çok uygun değil.
Şartlara baktığı anda son anda vazgeçebilir.
Yani böyle bu kadar otoriter insanların hukukun, insanların özgürlüklerin yok sayıldığı bir ortamda başbakanın bu anlayışını Türkiye kamuoyunun kabul etmesi mümkün değildir.
Peki.
Evrensel hukuk hepimize lazım. Başta başbakanı ve başbakanın kadrosuna lazım olacaktır.
Siz hep bunu söylüyorsunuz.
Evet. Bakın unutmayın.
Adalet bir gün başbakan adayı lazım olacak diyorsunuz.
Evet. Önemli bir filozof diyor, adalet kutup yıldızı gibidir. Dünya döner, o yerinde sayar. Gelin, hepinize lazım olacak. Bakın düne kadar feryat ediyordunuz. Düne kadar baş tacı ettiğiniz bu hukuk sistemini şimdi siz eleştiriyorsunuz.
İki.
Yarın da eleştireceksiniz.
Cumhurbaşkanı Gül bir açıklama yaptı. Oysa o güne kadar sanki Erdoğan'la özellikle bu paralel yapı konusunda anlaşmışlar gibiydi. Çünkü hem MİT Müsteşarı hem de Dışişleri Bakanı Davutoğlu'nu her ikisi de seviyor ve güveniyor. Beraber aslında bütün bu kavganın içinde onlar da olduğu için. Peki Gül'ün o açıklamasını nereye koyacağız? Hani ben siyasetin dışına çıkıyorum şeklinde yorumlanıyor.
Ben siyasetin dışında kalacağı inancı içerisinde değilim.
Gül'ün.
Evet.
Devam edecek.
Kesinlikle.
Bir şey daha. CHP Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda Gül'ü destekler mi?
Hayır, Cumhuriyet Halk Partisi şu anda Sayın Genel Başkanımız ve arkadaşlarımızın çok ciddi çalışmaları var. Bizim Cumhurbaşkanı talebimiz ya da Cumhurbaşkanı konusundaki beklentimiz bütün bu kuralsızlıklar konusunda, yasaklar konusunda gerçekten anayasaya sahip çıkabilecek, insanların kendisine güvence gibi görebileceği, iş dünyasının, basın patronunun, işçisinin, memurunun, polisinin, evet burası bir ciddi bir güvencedir gibi görebileceği bir Cumhurbaşkanı ihtiyaç var.
Çünkü değil mi?
Gerçekten bu vasıflarda çok sayıda Cumhurbaşkanı adayı var.
Çünkü Cumhurbaşkanı Gül de hani kimi özellikleriyle takdir edildi ama kimi özellikleriyle de hayal kırıklığı yarattı.
Merak etmeyin. Ama çok şey değil yani örneğin işte tweet yasağını affedersin Sayın Cumhurbaşkanı kaçak elektrik kullanır gibi kaçak kullanmasını çok kabul edebilecek durumda değilim.
Pek çok konuda. Değil mi? Biraz daha çekingen kaldı.
Özellikle Hakimler Savcılar Kurulu'na ilgili birçok anayasanın maddeleriyle ilgili Cumhurbaşkanı'nın her iki tarafı işte şey idare edem anlayışı çok doğru bir anlayış değildi. Bir şey daha söylemek istiyorum. Dün Başbakan'ın özellikle bu 1915 ile ilgili başsağlığı mesajı çok insani bir mesajdır.
Evet.
Yani bu şey değil. Ama aynı Başbakanın daha yakın tarihimizde hayatını kaybetmiş gencecik çocuklarımız için de keşke bir başsağlığı dileyebilseydi.
Değil mi?
Bu da çok insani bir görevdi.
Onların ismini bile anmadı kimisini.
Hiç anmadığı gibi.
Bir şey daha soracağım. Cumhuriyet Halk Partisi MHP ile ortak bir aday gösterebilirse. Çünkü şu anda iktidarın %40 ile 50 bandında bir oyu var. Değişiyor diyelim. Karşı blokta da %50 civarında, hatta en son seçime baktığımız zaman 53 civarında. Ama diyelim Erdoğan'ın karşısında kim aday olabilir? Ortak bir aday belirleyebilir misiniz?
Daha ziyade şimdi CHP, MHP'nin ortak adayından ziyade toplumsal bir ortak adaya ihtiyaç var. Yani öyle bir aday çıkmalı ki Cumhuriyet Halk Partisi, MHP, BDP ve gerçekten demokrasi ve özgürlük talebi olan herkesin destek verebileceği bir isim olmalı. Bu çerçevede çok ciddi çalışmalar yapılıyor.
Var mı isimler?
Ya bu coğrafyada çok ciddi isimler var, unutmayın.
Bizim şu anda hiç konuşmadığımız isimler var mı?
Var, elbette var.
Böyle evet işte bizim aradığımız hem topluma yakın hem devletine sahip çıkacak özgürlükçü, demokrat böyle isimler var mı?
Kesinlikle hiç.
Ekonomiden anlayan, %50 oyu alabilecek.
Tabii hiç merak etmeyin. Ya böylesi bir coğrafyada bu isimler çok sayıda var.
Bir tane isim söyleyin bize.
Ha, yok şimdi söyleyemem.
Bir tane.
Yani mümkün değil yani. Ayıp olur yoksa hiç seve seve.
Peki partinizin şu anda üzerinde çalıştığı birden çok isim var diye düşünelim.
Kesinlikle tabii Sayın Genel Başkanımızın, bizlerin, bizim dışımızdaki gerçekten Türkiye'nin geleceğiyle ilgili kaygı duyan herkesin isim konusunda hemen hemen her gün 2-3 tane isim tartışıyoruz, konuşuyoruz. Ama en azından tabii hepimizin farklı bir bakışı var. Benim kafamda evet yani demokrasi, özgürlük konusunda, evrensel hukuk konusunda, ekonomi konusunda ciddi güvence gibi görünebilecek isimler var. Cumhurbaşkanlığı çok önemli. Çünkü aynı zamanda her şeye rağmen dünyanın her yerinde adalet çok önemlidir, hukuk çok önemlidir.
Ayrıca Sayın Başkan, bu defa ilk kez, Cumhuriyet tarihimizde ilk kez parlamenterler aracılığıyla değil kendimiz seçeceğiz.
Şimdi o da tabii, bu da tartışılmalı. Hep arıl acele işler yapıyoruz. Şimdi Başbakan geçen gün bir laf etti biliyorsunuz. Başkanını seçecek. İyi, şimdi bu cümleyi referans olarak kabul edersek, hani diyor ya milli irade. Millet iradesiyle siz %43 oy aldınız. Yarın seçilecek bir cumhurbaşkanı millet iradesiyle %60 oy alırsa kim millet iradesini temsil edecek o zaman?
Ha, bu da bir başka tartışma.
Elbette şimdi hiçbir altyapısı yok. İkincisi, herhangi şimdi önümüzdeki dönemde YSK bu konuda bir çalışma yapmış değildir. Siyasi partiler herhangi bir çalışma yapmış değildir. Cumhurbaşkanı meydanlarda ne söyleyecek? Gerçekten merak ediyorum, ne söyleyecek? Yani iyi rektör mü atayacağım diyecek.
Terleyecek işte, hani söylüyor ya, terleyen bak.
Efendim geçecek o terleme işini. İki, bir başka bir şey. Bütçesi nerede bunun? Yani şimdi diyelim ki başbakan, evet başbakan aday oldu.
Geçen hafta biz onu gündeme getirdik, bütçesi belli değil.
Başbakan devletin bütün imkanlarını kullanacak. Karşısında herhangi sıradan bir vatandaş neyi kullanmış olacak? Böyle arılacele alınmış bir karar, hiçbir tartışması yok. Ahmet mi olacak, Mehmet mi olacak? Tartışmanın ötesine geçmemiz gerekiyor.
Şimdi bir mesele daha var.
Ama en önemlisi bugüne kadar elbette Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde zaman zaman kriz olmuştur. Ama göreceksiniz bundan sonraki süreçte hep kriz olacaktır.
Bunda da kriz yaşanır mı?
Elbette şu kriz yaşanacak. Yani kim yetkili? Millet iradesi diyor ya, yani Sayın Başbakan her şeyi reye bağlıyor.
Hı hı.
Yani rey varsa her şey var. Ben 17 aralığında hesabını vermem.
Sandıktan ne çıkarsa.
Sandıkta. Ben sandıkta bir vatandaş %60'da çıktı. Siz ne diyeceksiniz o zaman? Ya bütün bunların
Şimdi şu bir mesele başkanım. Normal koşullarda hani ben Türkiye'nin fotoğrafına baktığım zaman aslında siyasetin doğal akışı Erdoğan yukarı çıkabilir aslında, tamam mı?
hiç sakıncası yok, çıkabilir.
Ancak eskiden olsa hani evet siyasette normalleşebilir. O da yukarıda artık bu siyasi yorulmuşluğu, tabii yordu, memleket de yoruldu, memleket de dinlenir, kendisi de biraz dinlenebilir diye düşünürdüm. Ama niye kaygılanıyorum şimdi bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve bir gazeteci olarak? Çünkü yetkilerle ilgili bir tartışma platformuna sundu Türkiye'yi ve adeta başkanlık sistemini getirdi. Ya biz Allah aşkınıza 30 Mart'ta sandığa gittiğimizde belediye başkanlarını seçmek için gitmedik mi?
Evet.
Biz başkanlık sistemine geçtik mi?
Olmaz öyle bir şey. Merak etmeyin.
Olmaz mı? Nasıl olmaz?
Mümkün değil.
Bir anlatır mısınız bize?
Hiçbir şey olmaz. Şimdi çok detaylarına girmek istemiyorum. Yani biz bunların hepsini biliriz. Daha düne kadar bu ülkenin savcısıyım diyenler, işte polisim destan yazdı diyenler bir gece yarısı sabahın 8'inde hangi korkularla telefon ettiğini hepimiz biliyoruz. Bunları yüreklerinde biliyoruz. Türkiye korkmayacak. Bunlar hepsini aşarız. Siz tecrübeli gazetecisiniz. Geçmiş dönemlerde size 3 dönemi anlatabilirim. Müthiş bir saltanatlık vardı. Bu kadar hukuksuzluk, bu kadar yolsuzluk olmayabilirdi. Ama benzerleri çok vardı. Şimdi hiçbirisi yok. Bunlar da olmayacak. Gelin Gelecek nesillere, ülkeye eser bırakın.
Güzel.
Korku bırakmayın. Korku bırakırsanız arkanızda
Başkanım son soruyu da biraz CHP'den sormak istiyorum.
tabii. Tabii ki CHP konuşulmaz olmaz.
Şimdi CHP o aman ne kadar iyi bir muhalefet partisi, halka da yakın, dünyaya da açık, böyle bir hava vermiyor.
Şimdi tabii CHP ile ilgili olunca herkesin söyleyebileceği bir şey vardır. CHP tabii elbette zaman zaman biz de eksiklerimizi, hatalarımızı, yanlışlarımızı nasıl telafi edebiliriz? Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok önemli kadrolar var. Bu çalışmalar yapılıyor. Ama unutmayın ki patates ekerken bile 6 ay bekliyorsunuz. Uzun süre tabii bizim özellikle 80'den sonra 90'dan sonra sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç mekanizmaları kurultaylarla zamanını boşa harcamıştır. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun döneminde özellikle son 2 yıldır gerçekten diyebilirim ki Türkiye coğrafyasını karış karış dolaşıyor. Ama ciddi bir zamana ihtiyaç var. Bu önümüzdeki...
Ama parti biraz savrulmuyor mu başkanım? Yani şimdi mesela bir tarafta ulusalcılar, bir tarafta cemaatle işbirliği iddiaları, bir tarafta işte siz mesela halka yakın daha böyle siyasetçi profilindesiniz. Hani böyle bir parti sanki yekpare değil gibi.
Hayır, öyle tam tersine yekpare de şöyle bir şey. Şimdi herkes bir CHP'yi bir AKP gibi görmek istiyor. Yani işte Gürsel Tekin bir şey deyince Kemal Kılıçdaroğlu diyecek, sürçülisan etti. Affedersiniz, hatta bilmem ne etti diyecek. Şimdi Sayın Genel Başkanımızın böyle bir tarzı yok. Geçmiş dönemlerde Sayın Genel Başkanımız Deniz Baykal da öyle bir tarzı yoktu ve kaldı ki özellikle birkaç manşeti de siz kullandınız. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Siz bir partinin il başkanısınız. Kendi düşüncelerinizi ifade ediyorsunuz. Gazetelere manşet oluyor ve sizin partinizin yetkilileri sizi hoş görüyor. Bunu tam tersini elbette böyle olmalı.
Tabii o böyle olmalı ama.
Demokrasi bu zaten, partilerde demokrasi olmazsa topluma demokrasi getiremezsiniz.
Ama sizdeki eksik başka ahenk yok ama sizde.
Ama bizdeki alışkanlık şöyle bir şey olmuş.
Yani gördüğüm o.
Evet olabilir, eksik,
Ahenk yok. Hani bir orkestra gibi olacak müzik.
ahenk olmayabilir ama farklı düşünceler bütün siyasi partiler için büyük bir zenginliktir. Eğer bu zenginlik siyasette oluşursa Türkiye'de de demokrasi zenginleştirilir. Şimdi siyaseti daralttığınız an o zaman başbakanın o çizmiş olduğu çerçevenin içine girmiş olacağız. Tek adam karar verecek. Şimdi bakın mesela böyle bir sorun bizde olmuş olsaydı her gün birimize bir mikrofon dayatılırdı. Ne olacak? Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacak mı, olmayacak? Bir tane AKP'liye soramıyorlar. Biz bilmeyiz. Kim bilecek lan?
Başbakan.
Abi nesiniz siz bilmeyeceksiniz yani. Her şey başbakan karar verecekse siz nesiniz orada? Ya başbakanın bakın yaş itibarıyla da Bülent Arınç kendisinde çok Büyük olmasına rağmen 50 kez azarladı ya, sürçülisan etti dedi, bilmem ne, bir sürü ve ağladı bu. Şimdi biz de böyle bir CHP beklemeyin ne olursunuz. Böyle bir AKP'leşmiş bir CHP olursa Türkiye demokrasisine çok ciddi zarar verir. Elbette tabii ki bir ahenk olmalı. Elbette Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri doğrultusunda bu demeçler verilmeli. Ama zaman zaman bu hatalar var. Bunlar da düzelecektir.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Buralara kadar yordum.
İyi yayınlar diliyorum.
Çünkü söyledikleriniz önemliydi. Zaman zaman telefonda konuşuyoruz sizinle. Hani ve söyledikleriniz çoğu çıkıyor.
İsmail Bey, şimdi bir çok çok kısa bir şey daha söyleyeyim.
Çok kısa buyurun.
Yani tabii bizi burada izleyenler birçoğu bilmeyebilir ama siz çok tanıksınız.
Estağfurullah.
Ben bu son 3 yılı 2 yıl önce size anlatmıştım hatırlarsanız.
Evet, evet. Yazılmamak üzere söyledikleriniz hep çıktı.
İnşallah, evet inşallah iyi şeyler olur. Burada herkese çağrıda bulunmak istiyorum. Sabah kalkarken Rahman'ı kalkın, şeytanı kalkmayın.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
İyi günler diliyorum, sağ olun.
Evet sevgili